mevcut. Buyurun.
Peki bu borçlanma konuları şu an çok tartışılıyor. Sıkça sorulan sorular arasında. İşte askerlik borçlanmasını yapayım mı şimdi, doğum borçlanması ile alakalı durum ne olacak vesaire gibisinden. Genel olarak bir soru sorayım. Borçlanmalar konusunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi tavsiyeleriniz olabilir bu konuyla ilgili?
Yani mutlaka bir sosyal güvenlik uzmanıyla, sosyal güvenlik müşaviriyle, yetkili bir kişiyle hem maaş hesaplamasını bilen hem buradaki tablolara, yasaya hakim bir arkadaşımızla iletişime geçip profesyonel uzman bir yardım almasını ben düşünüyorum. Çünkü sizin yapacağınız yanlış bir hareket otomatik olaraktan bundan sonraki yaşamınızdaki ekonominizi yanlış yönde daha düşürecektir veya uzman bir görüş alındığı takdirde daha yükseklere de çıkabilir.
Hı hı.
Uzman görüş sonrasında bunu değerlendirmek lazım. Realitede baktığınız zaman şu an işte bize de çok sorular geliyor. Şu an için asgari brüt ücretin %32'siyle 7,5 katı bugünlük 69 liraya tekabül ediyor. Bu 525 liraya kadar bir gün için borçlanma yapabiliyorlar
Hı hı.
arkadaşlarımız. Hem askerlik için hem doğum borçlu. Askerlik için çok önemli. 2000'den yılında, hatta 2000 ve 2001 yılında sigorta başlangıcı olanlar evveliyatında askerlik yaptıysa onlar kesinlikle borçlanmayı yapsınlar ki sigorta başlangıcı geriye çeksin 8 Eylül 99'dan önceye otomatik olaraktan onlar da EYT grubunun içerisine gelsin. Yani oradaki 2 yıl mutlaka çok önemli. Onlar %100 yapması lazım. Diğer taraftan doğum borçlanmasını sizin de bildiğiniz gibi 720 gün, bir çocuk için 3 çocukta 2160 gün prim üzerinden yine minimum 3600'lere, 5000'lere çıkarılırsa bugünler yasada mağdur olunmamış olunur.
Hı hı.
Aralık ayında mutlaka borçlanmaları yasa meclise gidip peşin sıra yasayı değerlendirip uzmandan görüş alıp peşin sıra internet üzerinden başvurular yapılabilir. Ha bunda işte internet çok yoğun olacak, biz gireceğiz sisteme, o yoğunluktan dolayı başvuru yapamayacağız, mağdur olacağız gibi tedirginliklere yol açılmasın. Kuruma elden de verilebilir. İadeli taahhütlü posta yoluyla da verilebilir. E-Devlet şifresiyle işte belli gece 12'den sonra da 24 saat içerisinde de verilebilir. Gibi böyle yoğunluğun az olduğu dönemde mutlaka verilir. Geçmiş dönemde bizim birçok torba yasamız çıktı. Bu torba yasalarda da yine buna benzer, yani bizim Türk milletimizde hep adettir son güne bırakmak. Son günde yığılmalar oldu.
Hı hı.
Kurumda memur arkadaşlar, vergi dairesi, SSK diğer kurumlar gece 12'lere kadar çalıştılar. Sırf vatandaş mağdur olmasın diye. Ödemelerde de keza yine aynı. Bütün gece emek sarf ettiler, alın teri döktüler. Bununla ilgili de ben yine sizin vasıtanızla buradan çok fazla insan emekli olacağından dolayı yine Çalışma Bakanlığı bünyesinde özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan memur kardeşlerimize de yani en azından bir maaşlarında ücretlendirme veya prim şeklinde bir teşvik verilirse Sayın Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanı vasıtasıyla bizler de çok çok memnun oluruz bundan.
Peki bu konuda önemliydi. Değerli